Chapter iki oynayacağız. Bölüm e, bölüm bir de var arkadaşlar ama ben her zamanki gibi önce iki sonra bir oynarım. Bilmiyorum neden ama öyle. Öyle oynarım yani. Ay dur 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 kasıyor. Öyle oynarım. O yüzden yapacağız. Biz bu işi yapacağız değil mi? Biraz arkadaşlar kasıyor şu an, rahat edemiyorum. Bir de oynayacağım ben. Ee, böyle daha iyi. Ay iki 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 yapayım. iki daha iyi. Ay iki. Tamam. Böyle oynayacağım arkadaşlar. Bir de videodayım ya, daha çok kastırıyor. O zaman hadi hemen. Yok. Hadi hemen bir, iki, üç diyelim ve oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bu arada kutularım böyle. Ee, ben önce bir kutu almak istiyorum. Biraz. Ee, parti ortak var. Ben şunu daha... Ay, şu daha iyi. O zaman hadi başlayalım. <coughs> Girdik arkadaşlar, böyle hasta değilim artık. Ee, niye diğer tarafa geçtiniz? Nasıl? Abicim bak ayıp oluyor böyle. Neyse. <laughs> Bekliyorum, bekliyorum. Başkaları tamam geldi. Çitlerin üzerinden tırmanmak. Ay ne oluyor? Ne oluyor be? Dur dur. Tabii gitsin. Gelsin. Gelsin. Arkadaşlar bir şey ayarlıyorum şu an. Heh. Nasıl lazım? Arkadaşlar kaç gündür yüzümü göremiyorsunuz. Ama göstereceğim zaten, topluluğa atarım. <laughs> Evet hemen atla dedim. Diğer oyuncuları bekliyoruz. Ee, evet birkaçı çıkıyor zaten, yaramazlık yapıyor. Veya bazıları da şey yapıyor işte, nereden bileyim. Telefonu kasıyor. Telefonu kasıyor diyorum. Bilgisayar kasıyor. Veya telefonu kasıyor işte. Bir şey kasıyor işte. Evet, oyun başlıyor. Evet şimdi hikayemiz. Oyuncu atlama. Atla şunu ya, atla. Hayır atlama, hayır atlamayın. Atlamayın. Burada beklemek istiyoruz. Evet. Güvenlik önlemleri patlattı. Patladı mı? Ya. Ama niye ya? Yanlışlıkla bastım ben de. Zaten ikiye bilmediğim için. Gerçekten ikiyi bilmiyorum. Bu ne? <laughs> Ben niye bilmediğim oynuyorum? Neyse evet. Böyle zaten açıyorduk şöyle. Acil durumlarda açarız. Bakalım B. Yok ben B'ye böyle hiç alışık değilim. O yüzden ben şöyle oynayacağım. Böyle daha iyi. Aha. Gir. Gir kutuma gir. Girdim. Beni fark etti. Beni fark etti. Beni fark etti.
Ee, aşağı girdik. İyiyim şimdi. Neyse B ile daha iyiyim ben o zaman. Böyle B'ye basıyorum. Ama diğer türlü şöyle yapmak zorunda kalıyorum. Bilmiyorum, bazıları bulmuş. Şunlara bir bakalım. Bulanlara. Hmm, bu ne? Atla. Otur. Kalk, çok kötü. <laughs> Hiç beğenmedim. Niye bazıları şöyle giyiyor?
Kaç nokta ne yazmıştın sen ya? Kaç?
Burası neresi ya? Hmm. Lazer etiketi. Ampuller. Tak plaza geri de götür. Hmm.
Yok, orası boş.
Ne? Ha. Hmm.
Hı hı.
Anladım. E, oyunda zıplayamıyoruz ya. Buradan gireceğim. Biraz kötü oldu. Take please. Evet, biraz araba sürelim.
Benim beyaz yazmış.
Diğerleri bulacak. Araba, araba, araba.
Benim beyaz açıksa benim şey aç.
Ay şöyle daha isterim ben araba. Evet. Şu an sürüyorum. Sonuna doğru gidiyorum. Vazgeçtim dostum. Hayır hayır. Ben geri götür beni istemiyorum. Ha, tamam doğru. Şöyle gidersem aynı yere geliyorum, tamam. Bismillah, siz neye buraya geldiniz?
Bu vardı demek ki buralarda.
Arkadaşım. Oh. Güzel. Hmm. Black Plaza ampulleri bul ve onlara laser take place.
Yok. Kopartılıp atılmış herhalde.
Laser take place ne ya? Gitti herhalde. Hani onlar laser take place'e geri götür diyor. Burada birisi yok.
E sen koparmışsın baksana sağa sola.
Burada çok birikmiş yerinde kopardım.
Yana sığınak.
Ya lazım olunca baktım baktım kopardım.
Bu sığınak ne anlamadım ben. Buraya bir... Aha dur dur dur.
Şey
Ben bu yeri biliyorum. Ben bu yeri biliyorum.
bunlara koymuşlardı.
Hayır, şimdi ben bu yeri bilmiyorum ki aslında. Ne yapacağım?
Küllerini koymuşlar. Öteki küllerini. Zaten orada var.
Ee, ne yapacağım?
Oraya da
Nasıl bir yere burası?
Evet.
Buraya girdiği an geliyor mu diye.
Niye arıyor? Arıyorsun ki o zaman?
Anlamadım. Buraya, bu yer, burası nasıl bir yer? Girmeyeceğim, girmeyeceğim. Şimdi ölürüm.
İşte
Allah!
pompon taç, yılbaşı ağacı taç,
Allah!
Pompon getirmişler.
O ne? Bismillah.
yıldız saç tokası,
Bismillah. Tamam.
Hmm, şurada.
çamlı toka, tüylü toka.
Önümden geçti be. Aha dur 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 dur. Yeşil yeşil. Yeşil. Heh, yeşil gitti. Green de gitti. Ee, o oraya niye geldi anlamadım.
Ben yüz elli almıştım.
Hmm.
Hayır, hayır beni burada kaldırıyorsunuz.
Kimsesi kalmadı.
Ben de buraya girmek istiyorum.
Hiçbir şey yok onların ya. Onlar niye o kadar para oluyor?
Ne arkadaş? Ne arkadaş?
Gir. Gir şuraya. Heh.
Şunu alıyor, şu bunları kesiyor, kestiriyor lazerden.
Tamam, ben kutumu açıyorum. Buradan da çıkmak istiyorum. Bundan da çıkmak isterim.
Sıcak silikon.
Çıkmak isterim. Portakal mağara Ghoster. Buradan geçebilir miyim
Bez kaplama. Bak bu bez kaplama.
sizce? Buradan geçebilir miyim sizce?
Hayır, kalmıyor.
Öyle.
Bu böyle.
Ben geçer miyim? Buradan atlayamam. Abicim hayır. Gelme gelme bana, dur dur. Şuradan geç. Şurada beklerim, şurada beklerim. Sadece eğiliyorum. Ve buradan da geçerim.
Bu ne yapıyor ne güzel.
Aga kalan ampullerin hepsi bende.
Bu daha güzel bak.
Neden?
Böyle
Ama nereye geçeceğim?
Bunlar böyle koysana ne oluyor?
Takip et dedim. Takip et dedim. Takip et.
Şimdi sen bak buna uğraşmışsın. Tamam mı? Belli. Buna bir şekilde uğraşmışsın. Ha?
Evet.
Hayır, bunlar tek tek yapmalar yapıştırmış işte.
Takip et dedim. Kime geliyor bu?
Kestirmiş, kestirmiş. Yapıştırmış.
Niye burada durdu? Hocam. Bu ne? Ve güvenli bir alan mı oluyor?
Kaç tane bunda yazmıyor çünkü kestirmiş.
Bir şey deyince. Çıkay ey, gıcık, çıkay ey, çıkay ey. Gerçekten güvenli alan oluyormuş. Buna inanmamıştım. Neyse.
Vay be, en sevdiğim şey gitti, çanta gitti.
Hemen gidelim.
Kolay gelsin.
Lazer etiketi. Burada bir şeyler var mı? Bu ne? Only. Bili bili bili. Evet işte ikisi birden olunca. Ya niye duruyorsun kardeşim? Ben buradan bir atak yapsam bu atak yapar. Kardeşimiz bug'da kaldı. Aa. Ne ara bug'dan çıktın be? Neyse ben şuradan gidiyorum. Bir, iki, üç koş. Görmedi, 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 görmedi. Şuradan çıkıyorum arkadaşlar. Ee, yani çok iyi çıktım. Şu an dışarıdayım arkadaşlar. <laughs> Evet, diğerleri ondaymış. Böyle evet.
Videoda mısın lan?
Yes be! Ne oldu? Ee, hiçbirini bile bulamadık. Bizim becerimiz çok kötüymüş. Şunu atlayalım artık. Yeter. Sevmedim ben bunu. <laughs> Evet, geldik. Burası neresi? Abi şimdi burası neresi?
Burası neresi be? X. X. Burada birisi olabilir mi? Gaz kutuları burada mı? Yok, burada yok. Ee, Rainbow Friends arkadaşlarım nerede? Benim arkadaşlarım nerede? Arkadaşlarımı çalmış hırsız. Hı. Neyse ben bunlara ben kendi yorumumu izleyeceğim. Bunlar var, hiç kimse yok burada. Aranaya mı geçeceğiz zaten bunlarla? Lazer etiketi burada hep olurlar, söyleyeyim. Burada hiç kimse yok zaten. Arkadaşlar ben nerelere girmişim anlamadım. Bismillah. Hiçbir şey yok. Aa, ben buraya atlamıştım kaçacağım diye. Burada var mı? Burada var mı Rainbow Friends dostlarım? Rainbow dostlarım burada mısınız? Rainbow havalı dostlarım, havuç kafalı dostlarım. Neredesiniz? Burada. Burası neresi? Ve burada ne var? Bu ne? Bu ne ya? Bu ne ya? Hiç özen verilmemiş bu haritaya, anlamadım ben. Aha, bismillah. Geldi. Geldi abi, geldi abi. X is on niye dokunmayın derim. Bundan da geçelim. Bundan da gidelim hemen. Koş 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 koş. Bismillah. Abicim ben yokum buna. Şuradan geçer miyim? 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 Geçerim. Evet. Zıpla. Aa, zıplamıyorum. Gidersin, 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 gidersin. Ses yapalım şimdi biraz. Aha, bindim. Yukarı çıkıyorum. Evet, çok eğlenceli. Yukarı çıkıyorum. Oley. Hadi ne olur, ne olur, ne olur. Aha, vallahi yukarı çıktım. Bir şey olmuyor. Vallahi bir şey olmuyor şu an. Yukarıdayım. İndim. Hadi inelim. <laughs> Çok iyi. Aha. Spline kullan. Hayır. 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 Ya Rainbow Friends iki de sadece ikisini gördüm. Diğerleri de varmış. Ne kadar iyi değil mi?
Bilgisayardan oynuyorum. Benzin kutularını burada atla mı? Atla. Anlamadım niye burada atla yazıyor? Ben sessiz kişiyim arkadaşlar. Yok, bu Roblox'un sessiz kişisi. Ben niye buraya geldim? Burası neresi? Aha bir tane sonuncuyu buldum. Arkadaşım kayboldu. Kim var lan burada? Kimse yok değil mi? Değil mi? Hiç kimse yok değil mi? Bismillah. Bismillah. <laughs> O neydi ya? Ee, kaç saat kovaladın? Ne buldun? Aha bu kim? Kim çıkıyor mu? Gördün mü? Gördü. Gördün mü? Çıkayım mı? Gördün mü? Gördün mü? Burada mı? Gördü mü? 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 Oh, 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 oh. Oh, umarım. Atla. Aa, ben burayı izlerim. Ne her... Aha yaralandı. Niye? Niye bitti burada? Tamam. Atla artık sıkıcı olmaya başladı. Wow. Tamam. Artık orada şimdi ben bu kafaları bulacağız. Adamlara yakalanmadan ben de ona hiç kafayı takmayacağım. Burada da böyle duracağım, anladım. Evet, böyle duruyoruz. Dam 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 da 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 da. Da da dam da da dam da da dam da da dam da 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 da. Dam dam da da dam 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 da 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 dam dam. Evet, duruyorum. Burada bekleyeceğim sadece. Hiç risk alasım yok zaten, on tane bir şeycik var. Ben sadece burada durup duracağım. Envanterimize bakalım arkadaşlar. Sıkılmayın. Direktten değiştirebiliyor muyum? Pıt pıt yapabiliyoruz mu? Ee, evet ama böyle daha iyi. Dabadap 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 dabadap. Hı, iki yüz kırk beş lira varmış. Ne onlar? Tehlike. Parti. Turuncu ortak. Evet, ben bunu seviyorum.
Yes be, tak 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 tak. Uf. Ne kadar güzel, bak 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 bak. Şuna bak. Tap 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 tap. Burada niye turuncu yok? Turuncu öldü mü? Neyse ben biraz şuradan çıkayım. Ben de arkadaşlarla biraz deneyim. Ya bir iki saniye bir çıkayım dedik, neler yaşıyoruz değil mi? <laughs> Tamam ben çıkmıyorum. Böyle bir karar aldım. Şuna bak. Bunu yaşadık işte. Al. Al bir daha görüyorum. İyi mi? Hiçbir şey anlamadım zaten ben. Neyse. Kutuyla etrafı inceleyelim biz de. Yapacak bir şey yok zaten. Böyle gidelim. Kutuyla etrafı inceleyelim. Yani biraz gidelim, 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 gidelim. Kutuyla etrafı inceleyelim. Uf, bu ne? Birisi geliyor zannettim. Hmm. Burada Tick Checks var. Burada da biz dönelim hemen. Evet, sadece biz dönüyoruz. Burada başka biri dönmüyor. Bak arkadaşlar macera. Bak macera. Buradan atlayabiliyoruz. Ya niye uzaklarda atlayamıyoruz? Neyse. Belki bug olur diye. Ama bak tam burada açıl. Hayır. Yapma. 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 Oh. Oh. Ben de korktum bir şey olacak diye. Atlama hilesi yok. Ben de korktum. Aha aşağı iniyoruz. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Kutu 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 kutu. Kutuda mıyım? Kutuda mıyım? Kutuda mıyım? Kutuda mıyım? Arkadaşlar bari sizi kutuda izletelim yani. Böyle daha iyi oluyor. Aha. Aha ne oldu? Ne oldu? Böyle oldu arkadaşlar. Hiçbir şey anlamadım. Bakıcılar bulundu ve şu an kastı. Komple bitti. Ne oldu anlamadım. Bir anda niye durdu? Oyunun sınırı mı çıktı? Ama onu anladım da bir şey de yapamıyorum. Anlamadım. Bu video boş geçecek gibi görünüyor. <laughs> Öyle olmaz ya.
Burası niye böyle sıcak ya? Kapat oğlum kapat.
Aynen işte. Şimdi de videomu bozuyorlar. İyi mi? Neyse zaten aşırı kasmaktan ölüyor şu an bilgisayar. Hiçbir şey olmadı. Yani bir şey yok, direkt durdu. Hiçbir tuş işlemiyor bunlar. Ee, oluyor mu dondu? Mouse dondu. Mouse'u hiçbir türlü hareket ettiremiyorum. Ne oluyor arkadaşlar? Bu ne? Arkadaşlar böyle bekleyecekseniz videoyu öne sarabilirsiniz. İleri sarın yani.
Ben böyle kat kat bekleyeceğim çünkü. Böyle işte böyle. Evet arkadaşlar. Videoyu da kapatamam şimdi ben böyle. Ne yapacağım? Şey, bütün internet ağlarını kesiyorum o zaman. Başka bir şey istemiyor arkadaşlar. Siz sesimi duyuyorsunuz. Şanslısınız. Sesimi duyuyorsunuz arkadaşlar. Şu an aşırı fazla şanslısınız. Ama şu an ben yapmıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Daha hiçbir şey anlamadım. Böyle bir şey kaldı. Neyse arkadaşlar siz bunu ileri sararsınız zaten. Anlamadım ben de ne olduğunu. Neyse. Ben bu videoyu bitireceğim gibi görünüyor. Oyunu bitiririm öyle kapatırım da. Oyunu böyle bitiremem. Ne oldu ki? Niye böyle bir şey oldu be? Aç kapıyı, aç kapat, aç kapat, aç kapat, aç kapat. Ah, böyle. Ya ne oluyor? Hadi. Neyse ben, ben gidiyorum. Bir şey yakalalım. Video da burada bitiyor. Devamını isterseniz artık like atıp abone olabilirsiniz. Ben kaçtım.